Bugün sizlerle çok güzel bir sorunun cevabını paylaşacağım. Dikkatle lütfen dinleyin. Bir kişi akşam namazında imama 3. rekatta yetişirse şu şekilde hareket eder. İmama uyan kişi sadece Subhaneke'yi okur ve imamla birlikte namaza devam eder. İmamın son oturuşunda sadece bu kimse Ettehiyyatü'yü okur. Salavat ve duaları okumaz. İmam sağa selam verdiğinde kendisi selam vermez. İmamın sola da selam vermesini bekler. İmam selam verdikten sonra ayağa kalkar ve eksik kalan iki rekatı kılmaya başlar. Önce Fatiha ve bir sure okuyarak bir rekat kılar. Sonra dikkat, oturur ve yine tahiyyatı okur. Ardından tekrar ayağa kalkar. Fatiha ve bir sure okuyarak bir rekat daha kılar. İkinci rekatın sonunda oturur, tahiyyatı, salavatları, Rabbena atina ve Rabbena firli dualarını okur. Ardından selam vererek namazını tamamlar. Bu şekilde eksik kalan rekatları tamamlamış ve namazını usulüne uygun olarak kılmış olur. Allah'a emanet ol, hayırlı günler.